Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi e, uzun zamandır video çekemiyorduk. Hasta olduğumuz için belki sesimden de anlaşılıyordur. Kümeste çok farklı değişiklikler oldu ama önce şu hayvanları biraz yemleyelim. Sonra bahçeyi gezdireceğim size. Gel gel gel. Gel kızım gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Cü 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 cü. Şöyle şunları yemlerken biraz e, gelişmelerden haberdar edeyim sizi. E, bahçemize iki adet daha kümes getirdik arkadaşlar. Gurk olan tavuklarımız vardı. En son size sadece bir civcivli tavuğumuzdan bahsediyorduk. Ondan sonra bir tavuğumuz yaklaşık on beş yirmi gündür zaten gurk olmuştu. Video çekemediğimiz için de anlatamıyorduk. Onun dört günü var civcivleri çıkarmasına. Bir tavuğumuz daha ekstra gurk oldu. Yani totalde şu anda üç adet gurk tavuğumuz var. Onlarla da birazdan video çekeceğim. Civcivlerin de büyümüş halini göstereceğim. Gurk olan tavuğumuzu da göstereceğim. İki tane gurk var. Bir tane de civcivli tavuğumuz var. Toplamda üç adetler. Gel gel gel. Bunlar dışarıda böyle yemlenirken biz o arada içeriye geçelim. Şöyle yem atayım da onlar gelmesinler. Yumurtaları sabah, e, sabah civcivler için yumurta haşlamıştık. iki adet verdik. Bunu da verelim. Şöyle geçelim. Evet, şu yeni gelen kümesimiz. Kızım sen de dışarı çık bakalım. Hadi. Çık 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 çık. Çıkmak istemiyor herhalde. Hadi. Çık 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 çık. Bunlar gelen yeni kümesimiz iki adet. Şöyle göstereyim. Şimdi şurayı açalım bakalım. Belki civcivlerin normalde aç değiller de her ihtimale karşı onlara bir yem verelim. Şöyle geliyorlar, görüyorsunuz. Şşt, yeme atlamasınlar da. Bismillah. Evet, şimdi size şöyle göstereyim. Tam olarak açamıyoruz. Şöyle kümesin ön kısmı şu. Diğer üst kısım da şöyle. Ben girmeden göstermeye çalışacağım size. Evet. Şu gurk olan tavuğumuz, altına lastik koyduk. Lastiğin ortasını saman doldurdum. Ee, altında sekiz adet yumurta var.
Bugün on altıncı günü. Yaklaşık bir dört günü daha var. dört gün sonra civcivleri çıkarmaya başlayacak inşallah. Civcivler de şurada. Açalım önce civcivlerimizi. Evet çocuklar. Nasılsınız bakalım. Yem getirdik size. Dur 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 dur. Atlama. Geliyorlar kendileri de. Onları yem verirsek atlayacaklar. O yüzden şöyle yapalım. Gel gel. Gel gel gel. Yem yesinler. Dur kızım, dağıtma. Şöyle gösterelim. Yemleri şurada. Etlik yem, civciv yemi, mısır, buğday karışık. Suları da şurada önünü taşla sabitledik. Çünkü annesi e, dağıtıp içeride ıslaklık yapmasın diye yaptık. İçerisi bayağı bir geniş. Yani normal dört yetişkin tavuk, bir adet horoz, toplamda beş adet sığabilecek boyutta. Üst kısım da geniş. Çok rahatlık bir şekilde kışı atlatabilirler böyle inşallah. Yazın da tabii öndeki poşetleri kaldıracağız. Çünkü çok sıcak oluyor. Kışın hem sıcağı önlesin diye yaptık. İçerideki sıcak dışarıyla temas etmesin, sıcaklığı korusun diye sürekli yaptık öyle. Şöyle biraz gösterelim. Bunlar bu şekilde yumurta yerken üstteki tavuğu biraz daha göstereyim size. Şöyle kapatalım. Şu annesine biraz daha ekstra buğday verelim. Ali'cim şunu tutar mısın? Tut şöyle. Tavuklar gelmesin yanına. Bir dakika. Ver bakayım şunu yanına. Ha, onlardan verdim. Üstteki yeri açmadan şöyle göstereyim. Açabilirsek tabii. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tavuğumuz şöyle yatıyor. Aynı şekilde burada yem ve suluğu da var. Dışkısını da şöyle yapıyor. Yani burası onun için daha rahat oldu. Ee, yemini yiyip suyunu içtikten sonra güzel bir şekilde yumurtalarına tekrar oturuyor. Tekerleği de yan tarafta bir... Şurayı kapatalım. Tekerleği de yan tarafta motorcu bir abimiz var. Tekerleği çöpe atacakken yakaladık. Aldık tekerleği. Ortasında samanla harmanladıktan sonra yumurtalarını koyduk. sekiz adet yumurtası var içinde. O şekilde oraya yatıyor. Horozumuz da bayağı büyüdü. Ötüp tavuk hem ötüyor hem de tavukların da üstüne çıkıyor. Yaza doğru büyük ihtimal sadece o kalacak. Gel bakalım. <laughs> Ah.
Şimdi diğer gurk olan tavuğumuzu da göstermek istiyorum ama iki taraflı bir kargaşa yaşanmasın. Anahtarını ne yaptık? Bir dakika. Normalde kapıyı açtığımız gibi horozun sesini duyuyorsunuz. Güm diye bir ses çıkartıyor. Bakalım. Şimdi şöyle girelim. Gurk olan diğer tavuğumuzu göstereyim ben size. Dur, dur. Dur bakalım. Gel Kemal, gel buraya. Gel. Rahat bırak şunları. Gel, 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 gel. Kendisi çok saldırıyor da. Rahatsız etmeden fazla şunları göstereyim. Şimdi burada da gurk olan diğer tavuğumuz var çünkü. E, kendisi de burada yatıyor. Daha önceki tavuğumuzun gurk olduğu yerde. Bunun altına on üç yumurta koyduk arkadaşlar. E, beş tane köy yumurtası koyduk. E, sekiz tane de kendi yumurtaları vardı. Bunun ve şu tavuğumuzun. Zaten ikiz kardeşler. Bu da buraya yatıyor. Şöyle gösterelim bir dakika. Dur kızım dur. Çok uysal da bir kızımız. Gel. Altında da şöyle yumurtaları var. Bunu da buraya gurk yatırdık. İnşallah bunlarla güzel bir verim alırız. Yaklaşık ikinci günü oldu. Hayırlısıyla çıkar inşallah. Ve Kemal'i kümese geri koyalım yoksa Kemal rahat durmayacak. Gel. Gel bakalım gel. Hadi sen içeri gir. Geç bakalım. Hadi. Kemal'i kapattık. Diğer tavuklar da girmek istiyor. Saat geç oldu zaten. Onları da kümese kapatalım. Güzel bir video çekmiş oluruz inşallah. Son kez bir bunların da yemlemesini yapalım. Tabii yemlemeyi yapmadan önce şurayı bir kapatalım güzelce. Gel gel gel. Tabii sadece civcivlere yumurta vermek olmaz. Bunlara da biraz verelim.
Gel. Cü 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 cü. Gel gel gel. Yumurta kabuğunu da çok seviyorlar arkadaşlar. Mineral eksiklerini gidermek için yumurta kabuğu çok işe yarıyor. Yumurtlayan tavuklarda çünkü kalsiyum eksikliği oluyor. O yüzden yumurta kabuklarını çöpe atmıyoruz. Toz haline getirip tavuklara verebilirsiniz. Ekmekle karıştırıp, buğdayla karıştırıp, haşlanmış buğdaya pul biber, bir de bu yumurta kabuklarını parçalayıp verirseniz yumurta verimini bayağı arttırırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sakin ol. Gel. Evet arkadaşlar, videoyu bu şekilde sonlandıralım. Hava da kararıyor. Tavukları da rahatsız etmeyelim. Dikkat edin kendinize. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.